Herkese tekrar merhaba. Dishonored Yüksek Kaos serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi en son İmparatoriçe'yi bir suikastçı öldürmüştü. Sonra bizi suçlamışlardı. Biz hapishaneden kaçmıştık birilerinin yardımıyla. Şimdi o birileri yeni müttefiklerimize buluşmaya gidiyoruz. Hound Pits Barı'na gidiyoruz. Hatta Samuel'le gidiyoruz. Şu karşıdaki çizgili gördüğünüz bina, orası Coldridge Hapishanesi, kaçtığımız yer.
This is the Hound Pits pub, closed for business.
Oradan kaçtık biraz önce.
Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. I'll take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Geçen bölüm bu karşı tarafta 3 tane baca olan bir yer Hound Pits Barı'dır demiştim büyük ihtimalle. O şunlar da büyük ihtimal. O yüzden hani <laughs> o geçen bölüm dediğim yer doğruymuş.
I expect they're hard at work in there.
Karşı taraftan görebiliyoruz yani.
Best join them.
Görebiliyorduk o Dunwall Kulesi'nden bu tarafı.
They'll help you get whoever really killed the Empress.
Tamam. Şimdi Hound Pits Barı'na geldik. İşte içeriden böyle bir çalışma sesleri geliyor. Pierre orada. İşte bu sağ tarafta burada şey yazıyor. İşte aykırı aramızda yürüyor diye yazıyor. Burası Samuel'in evi. <laughs> İki tane tekneyi üst üste koyarak bir ev yapmış kendine. İşte yatağı vesaire var. İşte Pandisya'nın gizemleri var. Pandisya uzakta bir kıta. Çok böyle mistik bir yer. Hani neyse ileride konuşuruz onları, öyle söyleyeyim. Şu anlık çok fazla bir şey bilmeye gerek yok. Şimdi normal bir insan olarak şu sadıklar yazan yerin oradan girmeniz mantıklı oluyor. Ancak o...
I'm sure the Admiral is anxious to meet you.
Tamam, tabii ki.
It wasn't easy getting you here.
Ha, merhabalar.
Welcome to the Hound Pit Pub, sir. How may I help?
Hello, sir. I am Wallace, and this is Cecilia.
Sizlerle de tanışmış olalım.
We have been informed of your arrival and will do our best to stay out of your way while you conduct your business.
Yes, Lydia's a servant here as well.
Tamam. Bunlar hizmetkarlar. Cecilia biraz daha düşük rütbeli bir hizmetkar. Wallace da buradaki hani baş hizmetkar diye geçiyor sanırım. Onlarla arada görüşüyoruz. Şimdi şurada bir yer var. Bu apartman terk edilmiş daire diye geçiyor. Oraya şu an gelemiyoruz. Daha sonra gireceğiz ama buraya gelmemizin asıl sebebi şuydu. Arka kapıdan girerseniz ve arka artık balkon diyeceğim. Şuradaki açık pencereden git daha doğrusu.
Attention all citizens.
Oh my.
Curfew extends from sundown to sunrise
Lydia'yı korkutabiliyorsunuz.
Ah, you could only be Otherwise authorized.
unless you are Corvo. I suppose you're practicing for your, well, your job.
Violators will be subject to interrogation and detained when necessary.
You're much younger than I expected.
Remember, the boldest measures are the safest.
Do make yourself at home. Terrible you got blamed for the death of the Empress, rest her spirit.
Teşekkür ederiz. Yani burada şey var. Bu diyaloğu sadece bu...
I'm sorry it's so dark. We can't risk being seen. It is a bit romantic, though, isn't it?
Burada bir şarkı var. Bu diyaloğu sadece yani bu kapıdan veya bu pencereden bu bölümde girerseniz olabiliyor. Çünkü Lydia'ya daha sonra tanışmış oluyoruz. O yüzden böyle biraz da nasıl diyelim eşsiz bir diyalog. Her neyse biz devam edebiliriz şuradan. Burası Amiral'in odası. Daha önce buraları göstermemiştim de Havelock'un günlük bölümü 1 diye bir şey var. Adamlarımız Corvo için eski kanalizasyona silah bırakmaya gideli günler oldu. Henüz dönmediler. Umarım mühimmatlara ulaştırabilmişlerdir. Pierre o şeyleri yapmak için önemli miktarda zaman ve para harcadı. Kütle olarak üretmenin bir yolunu bulabilirsem Dunwall donanmasına kütle derken çok sayıda anlamında demişler burada, alt yazı biraz sıkıntı olmuş veya çeviri. Dunwall dünya üzerinde egemen güç olarak yerini alır. Corvo'ya dönersek Coleridge'den kaçabilecek mi? Buraya varabilecek mi? Şansı en fazla 5'te 1 demiş. Burada bir de audiograf var. Burada ne çalıyor?
Log entry 1-4. It seems we have moved to a new phase. Martin's improvisations have borne fruit. The former bodyguard has been freed and is en route to the staging location.
Bizden bahsediyordu.
With Pendleton's voting bloc and my military connections, all we've lacked is the ability to reject lethal force in a controlled manner against a previously inaccessible... To the point, we need a man who can kill the bastards for us. Corvo is more than capable of that, I have no doubt. End log.
Attention, citizens of Dunwall.
Is this off?
The Old Port District has been added to the evacuation list.
Switch.
The Weeper count for the month of Seas has increased.
Burada bir bar ana oda anahtarı var.
The Lord Regent has decreed that plague ordinances will remain in effect through the month of rain.
Şurayı mı açıyor? Yok. Burası Pendleton odası diye hatırlıyorum.
Stay alert and stay low.
Burada da bir audiograf var. Bu sonra Pendleton'ın.
My furnishings have been installed at last, with no small amount of complaining by that antiquated boatman.
Aynen.
The others have no idea what it's like to suffer as I have. Speaking of which, Wallace, please breathe 2 bottles of Dunwall Red, never mind which, and fetch a clean glass. <sighs> Well, I'll begin again tomorrow.
Bunları önceki seride göstermemiştim çok fazla. O yüzden bir açıp dinletmek istedim. Bunlar hani her şeyde, her bölüme, her buraya geldiğimizde o audiograflar ve günlükler işte ekstra şeyler yazıyorlar oraya. Farklı farklı güncelleniyorlar. Burası Corvo'nun odası. Buraya birazdan uğrayacağız. Ben şu an etrafta geziniyorum açıkçası. Bir şey atladığımız bir şey var mı diye veya görebileceğimiz bir şey var mı diye. Merhaba Cecilia. Pardon.
River traffic is forbidden from landing in the distillery district due to risk of infectious contact.
Tamam, o zaman girebiliriz artık içeri. Alttaki kapı var mı?
Violators will be taken to the flooded district for treatment and rehabilitation.
Sanki orası duvara benziyor değil mi? Aynen öyle, tamam. Biz hemen artık aşağı inip ana görevimize başlayabiliriz. İzin ver lütfen. Teşekkür ederim.
Burası değil, bir kat aşağısı. Burada bir de kanalizasyon kısmı var da oraya artık sonra gireriz.
Started
Neyse.
We've found our man.
Şu diyaloğu bir dinleyelim.
Even after 6 months in Coldridge Prison, he slipped out like it was nothing.
Sonra yanlarına yanaşırız.
Yes, not surprising. He was the personal bodyguard of the Empress.
Çok karanlık olmuş.
You've heard the stories.
Yes, I have. It still amazes me that someone could get to the Empress and young Lady Emily.
No one knows the real story, Trevor. We all have our suspicions. We'll know the truth in time.
He's strong and quick, but I hope he understands subtlety as well.
Bu seride pek anlamayacağız ondan.
This isn't one of those fancy dress parties. The reality is that we need men killed. Have you ever killed a man?
Only with my wit. But it's a fair point, as always. He'll be here soon, and I'm looking forward to meeting him.
Sadece düşlerimde derken böyle o biraz yanlıştı. Hani aklımla öldürdüm sadece anlamında söyledi orada. Alt yazı biraz şey olmuş.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here.
Neyse dinleyelim artık.
Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Tabii ki Piero'yu severiz.
Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and then get some sleep.
Tamamdır.
We can talk more when you've rested.
Attention Dunwall citizens. Be advised, the river crossing infestation
Tabii ki. Şimdi burada etrafta birkaç sikke de var. Bunları hepsini toplamayacağım. Bu Hound Pits barındaki zaten hepsini %100 yapmıyoruz. <laughs> Onu baştan söylemiştim ama buradaki zaten sikkelerin de şeyi sayılmıyor.
destroy the river crossing. Any items recovered from doing considered state property.
Hani istatistikler ekranında çok gözükmüyorlar. O yüzden biraz daha rahat olmuştuk önceki seride.
I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin.
Tabii ki teşekkür ederiz.
No! This cannot happen now. The tank of whale oil's run out. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place?
Tabii ki buna gerek yok.
Be careful.
Bu çok tatlı bir giriş bölümleri bunlar.
Oil's unstable. When it explodes, there's a terrible mess.
Önceki bölümlerde işte fareleri gösterdiler. Hatta şey göstereyim. Burada bir boş tank dağıtıcılar oluyor. Bazen oyunun içinde bulabiliyorsunuz. Bunu kenara koyalım. Bunu açıp bastığınızda boş tank düşüyor. Buradan doldurabiliyorsunuz. Yani oyun bunları tanıtıyor bize. O yüzden bu güzel. Ama onu vermeden önce şurada birkaç not var. Audiografta ne dinliyorduk?
The Academy teaches that absurd idea that the energy in whale oil arises from the need to maintain life functions at extreme ocean depths. The pressure and the cold are too much to endure without it. I speculate that a human being might, by a process of adaptation, produce high-energy humors in the body. I could build a tank that would slowly increase pressure on a subject over a long period of time and then observe them for years if need be, to see if the formulation of energetic substances develop. Surely the Empress would be able to furnish me with facilities, subject to the necessary legal amnesty.
Tamam. Balina doğum istasyonu var. Sokolov'un artık balina yağı gereçleriyle işi olmayacak. Sevgili Amiral kendi sistemini kurmak için maddi destek oldu. O yüzden çalışabiliyorum burada. İşte buradaki tankın çalışma yöntemini işte şey diyor, gösteriyor. Dolu tankları taşırken son derece dikkatli olunması lazım. Oldukça kararsızlar, hani patlamaya hazırlar falan filan. Şunlardan bahsediyorlar. Balina yağını işlemek diye bir not, bir kitap var. Bunlar çok şey değil ama şu tatlı bir şey. Bir dakika, bu muydu? Bu deneyler hakkında konuşuyor. Şurada mesela hiçbir yere çıkmayan kapıma gülüyor olabilirsiniz ama bir gün gülmeyeceksiniz. Çocuklarınız geceleri sokaklarımızda aydınlatan elektrik lambaları gördüğü gibi bunu da yaygın olarak görecek. Birkaç yıl önce siz de Sokolov'un akım sütunu ve aydınlatma duvarına gülüyordunuz falan filan demiş. O dediği hiçbir yere çıkmayan kapı şu. İşte burada bir not daha var. Güvenlik tehlikesi olduğunu kanıtladı. Bu proje benim için sonsuz ilham kaynağı. Yeteri kadar enerji uygulanırsa bu kapı bir çeşit pencereye dönüşebilir. Tek adımda bir kişi atölyemden çok uzaklara götürebilecek bir pencere falan filan. İşte mevcut durumda doğrudan bahçeye doğru dik bir yol açıyor ama zamanla akıllara durgunluk getirecek mesafeler kat etmek mümkün olacak. Yıllar alır falan filan diyor. Şu kapı belki tanıdık geliyordur. Portal oyunu oynadıysanız ona bir atıfta bulunmuşlar. Hatta şu an dışarı çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz çünkü şey kapalı. Şu şeyi verelim. Dışarıda da o kapının artık şey kısmı var.
Perfect. Now plug it in.
Hani artık turuncu portalı var diyeyim.
Perfect.
Mavi portalı buysa.
Thank you, Cole. Here, see?
Portalın dışarı çıkış kapısı.
The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask will mean terror to them. If you just hold still, fit must be precise. There. Can you see normally? Center lens out of alignment.
There, better now?
Çok güzel.
I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you.
Tamam, bir dükkanına girelim bakalım. Neler varmış? Yükseltmeler. Şimdi burada neye ihtiyacımız olacak bilmiyorum. Şu kemik tılsımı şeyini alabiliriz. Bol kemik tılsımımız olsun. Başka neler alabiliriz? Burada artık savaşçı yükokları veya arbaletleri çok fazla şey yapasım yok. Tabanca yükseltmesi alabiliriz. Başka bir şeyde paramız kalmadı zaten. Tamam. Şimdilik bu kadar yeter gibi.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
Birazdan uyuyalım. Şu kapıyı da göstereyim tekrar size. O kapının arkasındaki yerinde portalı var.
Very well. You know best.
Hani
Let me know if you need anything more.
direkt bahçeye açılıyor dediği yeri göstereyim en azından. Burada birkaç tane parlayan şey vardı. Sokolov'un teknolojisi. Bu Sokolov da şu an işte ilk bölümde gördüğümüz o artık resim çizen adam. Piero'nun istekleri reddedildi. Amiral Havelock burada hani istedikleri malları sağlayamıyor. İşte bir çanta dolusu toz kristal mi istiyorsun? Tivia cevherinden mi? Falan filan işte başka şeyler kullan falan filan diyor orada. Orada ne yazıyordu? O bu çok uzun. Yani isterseniz okuyabilirsiniz diyeyim artık onu da. Neredeydi kapı? Kapının arka tarafını görebiliyorsunuz şurada. Hani oradan içeriden dışarıya çıkabiliyormuş gibi gösteriyor da şu an tabii ki kapalı. O ses neydi? Ha, şeyi açtı, pencereyi açtı, tamam. Neyse tamam, biz artık uykuya gidebiliriz. Yapacak başka bir şeyimiz yok gibi burada daha fazla. Şurası da kanalizasyon ama şu an tam giremiyor olabiliriz. Anahtar lazım diye hatırlıyorum. Bir bakalım yine de ya. Hiç bu bölümde girmemiştim sanırım. Aynen. Şey kapalı. Ancak şurada bir 30 sikke. Burada bir 30 sikke var. Metro oynadık yeni. <laughs> O yüzden F'ye basıp el fenerini açmaya çalıştım orada.
The daughter of our beloved late Empress is required to
<laughs> O da tatlı bir şey oldu. Neyse.
Is the man dangerous?
Bizden bahsediyorlar.
Yes, very much so, but no need to fear. He is here to work with our masters.
People say he killed the Empress.
Of course he didn't. People are foolish and believe whatever they're told.
Okay. If the Admiral trusts him, then so will I.
Tamam. Biz artık yukarı çıkabiliriz ve ilk görevimizi almak için biraz dinlenebiliriz. Tamam, uyuyalım. Yok, uyanık kalmayacağız. Şimdi başka bir yerdeyiz. Kapının arasında birisi var.
Şimdi aynı odadayız ama böyle bu odanın bu kapısı tuğlalarla çevrili. Etraf böyle biraz mistik gözüküyor ve başka bir yerdeyiz. Aykırıdan bir ziyaret. Bir şeyler ters gidiyor. Yer çekimi yok. Şimdi alemin kralıyla buluşuyoruz.
Your life has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this I have chosen you and drawn you into the void. I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that men call magic, and now these forces will serve your will. Use this newfound power, my gift to you.
Teşekkür ederiz.
Come find me.
Tabii ki. Şimdi burası hiçlik, yani bu dünyanın tanrısı, bu gördüğümüz Outsider, aykırı diye geçiyor. Ve bize işte güçler verdi. İşte bu beceriler diye geçiyor. İşte mektup var, onu kurtaramazsın diye. Yani İmparatoriçeyi görüyorsunuz. Bu hani şey aslında biraz da Corvo'nun yolculuğunu yaşıyoruz burada. İşte burada yani bilemezsiniz tabii ki kimlerin olduğunu bunların ama işte Corvo çok kötüyüm, annemin öldüğünü söylüyorlar ama bir şişeye not koyup nehre bırakacağım. Çünkü onlara inanmıyorum. Burada yaşamak çok garip. Burayı sevmedim. Gelebilirsen gel. Burayı keşfedeceğiz yakında. Daha sonra burada birkaç tane daha iksir vardı. Hop aldık, tamam. İşte Lord Knive'ı görüyorsunuz. Burası onun üssü. Burayı da keşfedeceğiz. Daha sonrasında Seraltı ilçesi denen bir yere gidiyoruz. Orada da işte böyle vebadan hastalıklı olmuş insanlar var. Onları ziyaret edeceğiz. Şöyle ilerleyelim. İşte etrafta balinalar falan var. Bu oyun hani biraz daha bu ne diye geçiyordu? Lovecraftian diye geçiyor ama hani Türkçesi yoktur büyük ihtimal o şeyin, türün.
In the days that follow, your trials great, Corvo.
O tarz bir temaya sahip oyun.
Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world and at shrines raised in my name. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands. With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and Another room.
Şimdi burada şöyle bir tutarsızlık var diyeyim. Elimizdeki kalp aslında oyunun yapımcısı şey demişti. Bunu geçiyorum. Şey tarafından, Piero tarafından işte yapılmış diye geçiyor ama burada hani Outsider diyor ki aykırı, yani ben ürettim, ben işte yonttum mu demişti, öyle bir şey demişti. Yani orada bir şeylik var aslında. Ve sağ tık yapınca da bir ses duyuyorsunuz, hem sağdan hem soldan geliyor.
This place is the end of all things and the beginning.
Ve şey, yani bu ses belki tanıdık geliyor olabilir. Bu İmparatoriçe'nin sesi. Aslında hani şu an belki spoiler olacak ama içinde onun ruhu var aslında. Canım gitti herhalde, kan çıktı ama neyse. İlerleyelim. Şuradan aşağı atlıyorum. Bu bize işte şeyleri gösteriyor. Rünleri, kemik tılsımlarını vesaire gösteriyor. Veya böyle insanların üstünde kullanırsanız insanlar hakkında veya bölgeler hakkında bilgiler veriyor. Aslında hani oyunun hikayesini anlamakta veya nasıl diyeyim daha derin hikayeyi görmekte çok tatlı olabiliyor. İlk rünümüzü bulduk. Şimdi bunu kapatalım. İlk neyle başlayalım? Karagörüyle başlamaya gerek yok çünkü <laughs> burada çok fazla ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. En azından en başta. Ama birine başka bir şey alamıyoruz. Neyse alalım Karagörü'yü ya. Çok sıkıntı olur mu? Olmaz herhalde. Zaten çoğu beceriyi yükselteceğimiz için, bütün ürünleri toplayacağımız için sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
Teşekkür ederiz. En son ikinci oyundaki veya üçüncü oyundaki şeyleri Outsider gördükten sonra bu Outsider'ı özlemişiz. Şimdi tekrar uyandık. Bu sefer hani artık gerçek dünyadayız ve elimizde aykırının işareti var. Şimdi kemik tılsımları var. Bunlar hani rünler kadar güçlü değiller ama bir tık daha az güçlü. Ufak tefek şeylerimizi, ufak tefek becerilerimizi güçlendiriyorlar. Bunları da bolca kullanacağız zaten. Bunu elde etmenin yolu şeyler, yani bu odadaki eşyaların hepsi bende bir ek paket var. Bu hiçlik yürüyücüsünün ekipmanları, sanırım Türkçesi öyle olur. Void Walker's Arsenal diye geçiyor. O yüzden oradan bu ufak tefek ekstra şeyleri alabiliyorum. Kemik tılsımlarını konuşamadım. Şimdi biz burada biraz vahşi şeyler istiyoruz. Bu hiçlik balansını alalım. Bu hani güçlerimizin şeyini arttırıyor. Bu kıpırtının uzaklığını arttırıyor diye hatırlıyorum. O yüzden onu kullanmak istiyorum. Attığınız viski şişeleri büyük bir şiddette patlar, patlasın. Patlamalardan aldığımız hasar azalır. Gerek yok. Gerek yok. Düşme suikastı yaptığımızda bir parça sağlık gerek gelir. Yani gerek yok. Yüzme hızı. Kırılan camların sesi azalır. Bu güzel. Daha çok ıskalasınlar. Tamam. Düşme suikastını alabiliriz. Tamam, şimdilik yeter belki bu kadar.
Ya boş durmasın ya orası. 10 tane yerimiz var. Onun yerine bir de sudayken daha hızlı yüzelim. Şimdi artık hani oyuna resmi olarak başlıyoruz. Oyun çok güzel ya. Hani kaç yıllık oyun? 2009'da çıkmış sanırım yanlış hatırlamıyorsam ama ne bileyim şu manzara hala benim hoşuma gidiyor. Şimdi aşağıdayız. Piero buradaydı. Artık bir şey yok. Herkes yer değiştirdi. Biz Amiral Havelock'ta konuşabiliriz.
Says he was in the Navy too long.
Şu üst tarafta bir diyalog var.
Believe it? Oh.
Lydia ile şey konuşuyor sanırım.
That pile of wood out there? It's a hovel we built from an old rowboat.
Cecilia konuşuyor.
Where does Admiral Havelock find these people, I wonder?
Samuel hakkında konuşuyorlar. Bu iki tane işte yatağı kayı üst üste koyup orada yattığını söylüyor. İşte artık normal yatakta yatamadığını söylemiş falan filan. Samuel çünkü denizciydi eskiden tabii ki.
Well, let's get down to it. First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right.
Haydi başlayalım.
Our purpose is clear.
Bilmez miyiz?
We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. Remember our cause and strike true. We're counting on you.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Another thing.
Hah.
Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us, and if you manage to find him, give him whatever help you can. He's a master strategist, and he got caught working for our cause. It'd be good to have him back here at the Hound Pits.
Burada bir kitap var. Bunu geçiyorum. Tamam. Orada şey de kurtar dedi. Martin'i kurtar dedi. O da gözetmen Martin'e geçiyor. İşte birazdan göreceğiz.
Oh,
Burada Kalista var. Kalista bir hizmetli.
Corvo. Hello. I'm Callista.
O da bizden bir şey isteyecek.
I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer, that wretched man. There's really no reason for you to listen to me, but my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison, and I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them.
Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Before you had your current profession. Before you became an assassin.
<laughs> Elimizden geleni yaparız diyeceğim ama bu seride ne yazık ki yaşayan birini bırakmayacağımız için çok fazla yardımcı olacağımı düşünmüyorum. Pierre'le bir daha konuşalım.
What can I do for you?
Bir dükkanına girelim tekrardan. Yükseltmeler ve teçhizat diyelim. Ve bir ürünümüz var burada. Onu alabiliriz. Başka yükseltme alabilir miyiz? Arbalet isabet alalım. Dolumu da alabiliriz. Başka ne alabiliriz? Zembereği kapasitesi. Kapasiteye gerek yok. Şarjörü arttırabiliriz. Bu da güzel bir şeydi. Daha fazla kurşun sıkabiliyorsunuz arka arkaya. Tamam. Diye hatırlıyorum en azından. Yoksa o şey miydi? Yanlış olabilirim orada. Toplam kurşun sayımızı da arttırıyor olabiliriz. Normalde 10 kurşun tutabiliyorsunuz. Şimdi 30 kurşun yapmış olabiliriz orada. Buraya gidiyorum çünkü orada bir tane rün var. Onu göstermeyi <laughs> unuttum bu artık. Benim refleks olarak buraya gelmiştim. O rünü de alalım. Sonra artık ilk görevimize, ilk ana görevimize başlayabiliriz. Çok huzurlu bir yer burası ya. Bilmiyorum bu birkaç kere dedim ama. Tamam, ilk rünü aldık. Yani artık ikinci rün oluyor. Yani üçüncü rün oluyor eğer boyuttaki rünü de sayarsanız. Artık Samuel'e gidip Yüce Gözetmen Campbell'ın yanına gidebiliriz gibi.
Ready to go?
Aynen öyle, hazırız.
Get the signal.
Öyleyse gidelim. İkinci bölüm burada bitirelim. Hani bu bölümde biraz hani Hound Pits Barı'nda gezindik, Void'a gittik, güçlerimizi aldık. Artık üçüncü bölümde de artık ana görevlerimize başlarız. Hani Davut Bahçesi'nde hani biraz gezinmeye başlarız diyeyim. O zaman teşekkür ederim izlediğiniz için. Yarın veya artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.